Herkese iyi akşamlar. Fenerbahçe UEFA Konferans Ligi'nde çeyrek finale çıkmak üzere. E, maçta doksan artı altıncı dakika oynanıyor ve Fenerbahçe bir sıfır mağlup ama ilk maçı deplasmanda Fenerbahçe üç sıfır kazandığı için e, turu almak üzere artık son saniyelerdeyiz. İbrahim Yavuz'la birlikteyiz. İbrahim Yavuz, hoş geldin.
Hoş bulduk Aydın.
Yani şöyle, benim tahminimin aksine Fenerbahçe ikinci yarı çok daha zorlandı. Aslında bugünkü skorun bir sıfır kalmasında hani bazen kaleciler maç alır e, deriz ama bugün özellikle iki stoper, hem Oosterwolde hem Djiku'nun müdahaleleri, Fenerbahçe'nin oyunu çok e, ikinci yarı çok düştü.
Stoperler Fenerbahçe'de.
Mert Hakan girdikten sonra biraz daha toparladı ama açıkçası ben bu kadar baskıyı da e, Fenerbahçe'nin en azından kıracağını ve oyuna ortak olacağını düşünüyordum. İkinci yarı açıkçası Fenerbahçe için kabus gibi geçti. Son saniyeler de oynanmaya devam ediyor bu arada maç.
Ya şuradan başlayalım Aydın. Yani ilk yarı biterken şundan bahsetmiştik. Yani Fenerbahçe'nin ikinci yarı en azından topa sahip olması gerektiğinden bahsetmiştik. Yani e, topa sahip olup rakibin e, üzerine gelip dengesini bozmasından bahsetmiştik. Tam tersi e, oyun oldu. Topa sahip olan taraf, sabırla e, oynamaya çalışan taraf rakipti.
O maç sonu çekelim orada ya.
Yani aslında bunu Fenerbahçe'nin oynaması gerekiyordu. Rakibin üzerine giden Fenerbahçe'ydi. E tabi değişiklikler de bu anlamda son derece sağlıksız oldu diye düşünüyorum. Niye sağlıksız oldu? Topa sahip olmaya ihtiyacım var. Ya bunu en iyi yapabilecek iki tane oyuncum var sahada. İrfan Can bu anlamda bugünün
Bu arada maç bitti. Fenerbahçe çeyrek finalde K J'yi de o şekilde güncelleyebiliriz. Fenerbahçe Konferans Ligi'nde çeyrek finale çıkmayı başardı.
hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Ee, ama tabii oyunu konuşacağız. Ha şöyle üç sıfır avantajla dönmüşsün. Ee, sonuçta turla geçmek önemli ama e, bugün valla çok ters bir sonuçta çıkabilirdi.
Ya oyun oyun çok kötü bir oyun yani Aydın.
Özellikle ikinci yarıda.
Özellikle ikinci yarısı çok daha çok daha kötü bir oyun. Ya bu tabii bunun nedenleri var Aydın. Yani bu e, bir anda ya bu takım ilk maçta yoktu, ikinci maçta değil. Sizin de biraz bu anlamda eksiklerinizle alakalı. İşte e, topa sahip olmaya ihtiyacınız olduğu bir dönemde e, İrfan Can ilk yarının en iyilerinden, ikinci yarıda e, bu anlamda iyi başlamış bir oyuncu. E, Fred de topa sahip olma anlamında sizin e, önemli oyuncularınızdan biri. Siz bu iki oyuncuyu çıkartıyorsunuz.
Yani Kent'e çok sabretti.
Kent duruyor sahada.
Yani mesela Kent'i siz hangi düşünceyle sahada tutuyorsunuz? Ya şey bekliyorsunuz ya.
Çok yetersizdi.
Taraftardan tepki geliyor, ondan sonra çık. E tut o zaman. E niye çıkartıyorsun yani? Yani İlla bir taraftardan bahsediyorsun. Sizin bunu öngörüyor olmanız lazım. Hani şeyi falan geçtim altmış beşi ya. Sen ikinci yarı sahaya Kent'le çıkman ya anormal yanlış bir e, düşünce. Ve ikinci yarı oyunu tamamını rakibe verdin yani. Dediğin gibi yani erken golü yesen falan burada çok ciddi sıkıntı da yaşayabilirdin yani.
Yani yine evet, bugün bir o, bugün en önemli tarafı Fenerbahçe'nin çeyrek finale çıkması. Ee, en büyük doğal olarak kazanım bu ama ama ikinci yarı valla şu dakikalarda bunu da konuşamıyor olabilirdik açıkçası.
Yani pozitif bakabileceğimiz tek şey o. Tabii tabii yani e, ya zaten şöyle düşün. Bir maçta en iyi iki oyuncun savunmanın merkezinde oynayan oyuncuların yani. Düşün nasıl bir oyun oynanmış orada ya.
Mert Hakan girdikten sonra ona da geleceğim tabii. Mert Hakan girdikten sonra biraz daha toparlandı Fenerbahçe işin açıkçası.
Yani daha fazla topa sahip olmaya başladı. En azından
Sen hep şunu söyledin. Devrede dedin ki Fenerbahçe'nin yapacağı şey ikinci yarıda topa sahip olmak. E, çünkü topa sahip olacaksın. Rakip koşturacak, e, gol atması lazım.
üzerine gelecek.
Üzerine gelecek, belki daha fazla yorulacak, sinirlenecek. Sen kendi avantajları yaratabilirsin. Fenerbahçe adına oyunun en azından gidişatındaki bozulmalar ilk değişiklik sonrası mı yaşandı? Yani İrfan
Ya o ana kadar da çok sağlıklı gitmiyordu ama o andan sonra tamamen dağıldılar. Yani o değişiklikten sonra niye dağıldılar? Zaten
sonra Dzeko Mert girince bir toparlanma oldu.
orada bir toparlanma oldu ama o ana kadar da oyunun tamamını e, rakibe verdim ve gol yedin o süreçte. Ama bunu hani gerçekten insanın aklı almıyor. Niye almıyor? Yani bunu yapabilecek yani ve süreklilik açısından da bu takımın iyi olan oyuncularını alıyorsunuz. Hem fiziksel anlamda hem mental anlamda geride olan iki tane oyuncu da sahada kalıyor. E, oyunu aldığınız oyunculardan biri de Zayt ne olacağı belli değil. Uzun zamandır yok oyuncu doğru düzgün, öyle bir ritmi de yok.
Göremedik de yani oyunda.
Ritmi de yok. E, Tadic de oynadan sonra, oyuna sonradan girmek çok kolay değildir. O, o da onun sıkıntısını yaşadı. E, bu sefer tamamen oyundan dağıldın. Yani oyunun tamamını rakibe teslim ettin. Sonra işte e, Mert Hakan ve Dzeko değişiklikten sonra biraz daha topa sahip olmaya başladın. Dzeko'nun işte topu tutması gibi pozisyonlar. Ama yani bir teknik direktör nasıl bunları öngöremiyor ya da bu planlama nasıl yapılıyor? Mesela benim anlamadığım şu. Ligin boyu kısalmış. İşte bundan sonra çeyrek final, yarı final, final oynanacak değil mi? Ya oturursunuz teknik direktör olarak bana kaç tane oyuncu lazım ya? Sağlıklı kaç tane oyuncu lazım ya? Burada oynanacak maç sayısı belli.
on sekiz diyelim ki, on beş neyse.
Yazarsın on sekiz tane on beş tane oyuncu, artık bütün planını, stratejini onun üzerine yaparsın. Mesela İrfan Cengiz oynuyor değil mi değişmeli?
Evet.
Mesela İrfan'la Cengiz değişmeli oynuyorsa şey ne? Kent ne? Mesela değişik yapılacaksa bu oyuncuyu da hazır tut değil mi? Ya Kent nereden çıktı? Mesela merak ediyorum bundan sonraki maçta Kent ne kadar maçlarda süre alacak Fenerbahçe'de? Ee, yoksa bu adam senin planında nereden çıktı?
Peki.
Yine adalet sakatlığı ve Mert Hakan çıkarken anladığım kadarıyla teknik kadroya dedik sizin yüzünüzden oldu gibi bir şey söyler.
Biraz. Şimdi bizim anladığımızı şöyle, evet şöyle yorumlayalım.
Benim anladığım bu yani.
Yani Mert Hakan oyuna girdi. Adele sor- sorunu yaşadı. Önce doktora bir şey söyledi. Önce oradan başladı. Devamında kulübeye geldi. Yardımcı antrenör Recep Hoca'ya çok sinirlendi. Bir şey söyledi. Şimdi benim anladığım şu. Ya muhtemelen şöyle bir durum oldu. Ee, Mert Hakan'ın adalesinde bir ağrı vardı. Hocaya iletti. Yani dedi ki ya biraz ağrım var. Muhtemelen öyle bir aralarında konuşma oldu. Ama oyun kötüye gidince de hoca mecbur kaldı Mert Hakan'ı oyuna atmaya.
Mecbur mu kaldı?
Atınca da bu adele sorunu yaşayınca bu da döndü dedi ki
O on dakika oldu mu, oynadı mı oynamadı mı?
o kadar oynamıştır.
on dakika falandır.
on dakika oynamıştır.
Yani iki depar attı, bir uzun top attı bu arada.
Muhtemelen çünkü beden dili, o ifadesi bizi hani oraya götürüyor.
İyi toptu o bu arada.
Yani çünkü öfkelendi. E niye öfkelenirsiniz? Şunu demişimdir ben sana. Ya hocam beni düşünme bugün, ayağım iyi durumda değil. E işler kötü gidince de şunu demişimdir sana. Gir baba hani burada sana ihtiyacım var. Şimdi böyle olunca da adele sorunu olunca da dönüp sana diyorum ben sana demedim mi arkadaş beni oynatma diye. E buyur gitti adele gibi bir konuşma oldu diye yorumluyoruz. Çünkü o e, beden dili özellikle e, Mert Hakan'ın evet biraz sert bir e, şeydi.
Benim anladığım o oldu yani. Bir şey oldu yani.
Hatta İsmail Hoca da bozuldu değil mi yani ondan sonra söylendi de yani.
Ve biraz söylendi de bir şeyler. Yani en azından öyle yorumluyoruz.
Ya o da şöyle düşünmüştür lan.
Bilmiyorum hani farazi görüntülere bakarak diyoruz ki böyle olmuş olabilir.
O da şu o da şöyle düşünmüştür. Arkadaş yani sezonun başından beri senin yapmadığın şey kalmadı, bu takıma zarar verdin, bize zarar verdin ama biz her fırsatta senin arkanda olduk. E varsın gerçekten bizim hatamız varsa da yani bu, bu, bu biraz sıkıntılı bir e, durum.
Ya o görüntü çok konuşulur abi, onu söyleyeyim. Yani o benim gördüğüm o ifade çok konuşulacaktır. Biraz bence orada sakin kalabilir, en azından bu tartışmalarda sebebiyet vermeyebilirdi ama başka bir konu şu İbrahim Yavuz, niye bu kadar adalet sakatlı?
Burada antrenmanla ilgili net sorun var.
Öyle mi diyorsun?
Net net hiç hiç yani. Bir kulüpte, bir takımda bir iki oyuncuyu anlayabilirim. Bir iki oyuncu sakatlanıyorsa ya onun e, kronik bir rahatsızlığı vardır ya da yaşantısıyla ilgili bir sorunu vardır. Ama bu kadar adele sakatlığı sizin antrenman planınızda net sorun var. Net sorun var. Bu kadar adele sakatlığı olur mu ya?
Son dönemde İrfan Can Kahveci'nin yine bir adalet sakatlığı oldu.
Kaç oldu yani?
Ee, şöyle hatırlıyorum. İrfan Can Kahveci en son olandı. Fred'in tabii sakatlıkları oldu.
Fred öyle, bu oldu, kaç oldu yani?
Ee, Mert Hakan yine sakatlık yaşayan sezon içerisinde oyunculardan bir tanesiydi. E, bu da Fenerbahçe adına tabii ciddi bir problem. Muhtemelen, muhtemelen şimdi Mert Hakan son haftalarda abi iyiydi. Yani Fenerbahçe'nin iyilerindendi ve şimdi abi Trabzon'a gideceksin.
Ya tabii ki yani şimdi yani ya belki de geldiği en iyi dönem oyuncunun yani.
Doğru.
Yani en iyi dönemini ve çok kritik bir dönemde aslında çok da iyi bir zamanda kendine geldi.
Katılıyorum.
Çünkü ligin e tabii yani finale gitmeye başladığın dönemde e, şimdi böyle bir oyuncuyu kaybettin.
Abi bugün oyuna girdi, oyunu toparladı.
Yani minimum demek Aydın minimum on beş gün. Minimum en düşük kas sakatlığı on beş gün.
on beş gün yararlanamayacaksın son haftalardaki en formda oyuncundan. Yani eğer böyle bir iletişim varsa aralarında orada da yine bak hoca hatalı olsa bile yine Mert Hakan'da sorun var. Olmaz öyle bir şey yani. Gerçekten aranızda böyle bir şey geçtiyse de girersin soyunma odasına orada ama böyle taraftarın önüne hocayı da atmış oluyorsun. Bak biz bunu konuşuyoruz şu an yani. Öyle değil mi? O yüzden böyle bir sorun bile olsa bunu içeride gidip halletmen lazım.
E, tabii canım.
Yani kusura bakma Mert Hakan, sen bu kadar da duygularına hakim olamıyorsan o iş olmaz yani. İnsanlar duygularına hakim olabiliyor. Yani seni kadro dışı bırakmaları gereken, belki de senin e, hiçbir şekilde bu takımda olmaman gereken dönemde bile senin arkanda durdular. Ama sen en ufak bir şeyde yani belki daha bak hatalı bile olsa teknik direktör yapmayacaksın böyle bir şey yani.
Evet, o görüntü e, ister istemez tartışılacaktır.
Hoş olmadı yani.
Kazanım ki keşke tabii bir galibiyet gelseydi. Ülke puanı açısından da önemliydi.
Yani ülke puanı adına önemliydi.
Ee, şimdi hafta sonu Trabzon maçı var. Pazar günü Fenerbahçe Trabzon maçına e, gidecek. İkinci yarıdaki e, oyunda, yani ilk yarı tempolu oyun. Fenerbahçe ilk yarı pozisyonlar da buldu.
Ya yine oyunu ortak olabiliyordu yani.
İkinci yarı pozisyonu, ikinci yarı pozisyon çok ve çok da e, pozisyon verdi.
İkinci yarı hiç hiç yok yani. Bir pozisyon var. Mert Hakan'ın Dzeko'ya attığı.
Çok iyiydi bu arada.
Bak orada kontrol de çok iyiydi ama stoper evet yani tek pozisyon o diyebiliriz ikinci yarı yani.
Top da çok iyiydi. Kontrol de çok iyiydi. Devamını getiremediler. Fenerbahçe e, pazar oynayacak artık. Yani bütün gözler o da. Şimdi birazdan İsmail Hoca da konuşacak. Basın toplantısında canlı olarak aktaracağız. E, pazar günü ne diyorsun?
Ya şöyle bir kere zaten e, ideale yani ideale yakın bir kadro olmadığı için olmadığı için de biraz onun da sorununu yaşadılar.
O kadroya çıkacaktır.
E, ideal bir kadro olacak. E, sonuçta e, ne olursa olsun Fenerbahçe oyunu olarak Trabzonspor'un önünde. Yani bir kere bunu kabul etmek lazım. Evet, Trabzonspor deplasmanı zor ama Trabzonspor'da özellikle son haftalarda çok fazla çok dalgalanan performansı var.
Ya ben çok bir şey göremiyorum Trabzon'da yani. Aynen, aynen.
Yani Fenerbahçe'nin ben orada çok fazla zorlanacağını düşünmüyorum.
E, final haftaları artık.
Tek ihtiyacı olan Fenerbahçe'nin burada sabır. Çünkü mümkün olduğunca e, temposu ve hani e, iletişim konusunda sorun yaratabilecek bir maç. Yani çok fazla e, işte hakemi baskı altına alma adına, taraftarın da işin içine girip işte oyuncuların da çok fazla Fenerbahçeli oyuncuları hem kışkırtma adına hem de e, sinirlendirme adına e, elinden gelen her şeyi yapabileceğini düşünüyorum. O yüzden Fenerbahçe'nin burada ihtiyacı olan son derece sakin e, olması ki sakin olduğunda Fenerbahçe hem kadro kalitesi olarak hem oyun gücü olarak Trabzonspor'u orada yenebilecek güçte.
E, katılıyorum. E, katılıyorum ve artık final haftaları onu göreceğiz. Evet. Bakalım İsmail Hoca ne diyecek? Bugünün e, özetle tek artısı çeyrek final tur atlaması.
Tur atlaması.
E, yarın bu arada Fenerbahçe'nin e, rakibi belli olacak. Tabii bu, bu arada şunu da söyleyeyim. Şimdi mesela hani böyle oynarsak bu turda daha devam edemeyiz diye gelen görüşler de var ama yani bu, bu maçların hikayesi çok başka oluyor. Yani bu maç şimdi orada deplasmandaki maçtan e, Fenerbahçe bir sıfırla geri dönmüş olsaydı e, bugünkü hikaye başka olacaktı.
Ya ki başka bir oyunda izleyebiliriz.
Yani e, dolayısıyla biraz da anlamak lazım.
Doğru.
Mutlaka önemli olan tur atlamak,
Ya burada şey de çok önemli tabii. Çekeceğin kura önemli, takım, o dönem işte koşullar ya bilmiyorsun çünkü yani şimdi bundan birkaç hafta sonra O takımın durumu, ligde oynayacağı maçlar, rakibin durumu, her şey etkiliyor.
koşullar. E tabi. İşte sakatlıklar, onlar bunlar her şey ister istemez etkiliyor.
Yani o yüzden bu maçla alakalı, ya bu maç üzerinden falan o şekilde yorum yapmak çok sağlıklı olmaz yani.
Doğru. Peki İbrahim Yavuz teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Tahmin ediyorum bir on beş yirmi dakika sonra da İsmail Kartal'ın basın toplantısı başlayacaktır. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.